Merhaba arkadaşlar, Yemek Şahane kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sulu köfteli patates yapacağız. Dilerseniz yemeğimize geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben az yapacağım için az bir kıymam var. Şurada da iki üç diş kadar sarımsak rendeledim. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Pul biberi biraz daha ekleyebilirsiniz. Şöyle. Şöyle köftelik burgul ekliyorum arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığı kadar. Ve göz kararı tuz. Şu şekilde. Bunu güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyoruz. Bütün baharatı iç içe gelecek şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce yoğurdum. Şimdi yuvarlayacağım. Dilerseniz bunu on dakika on beş dakika kadar dolapta dinlendirebilirsiniz. Dinlendirmeden de yuvarlayabilirsiniz. Yuvarladıklarımı şöyle görmüş olduğunuz gibi un aldım biraz. Onun içine atıp yuvarlayacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yuvarlayıp yuvarlayıp unun içine atacağız. Şu şekilde yuvarladıklarımızı unun içine atacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar yuvarlayıp yuvarlayıp atacağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yuvarlamaya devam ediyoruz. Yuvarladıklarımızı unun içine ekliyoruz. Şöyle. Emin olun çok lezzetli ve güzel olacak. Şu şekilde. Çok zamanımı alacak demeyin. Çok basit ve kolay. Emin olun ki fazla zamanınızı almayacaktır. Çok da lezzetli olacak. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımızın gelmesi için. Gördüğünüz gibi hepsini yuvarladım arkadaşlar. Ben az yapacağım için az yuvarladım. Şu şekilde hepsinin una bulaşmasını sağlıyoruz. Şöyle. Birbirine yapışmaması için. Ondan sonra patateslerimizin doğramaya geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane soymuş olduğum orta boy patatesim var. Onları küp küp doğrayacağım. Hepsini aynı şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patateslerimi küp küp doğradım. Şimdi de tencereme bir adet soğanımı aldım. Onu da küçük küçük doğrayıp kavuracağım. Evet arkadaşlar, soğanlarımı da küçük küçük doğradıktan sonra ocağıma alıyorum. Şöyle. Şu şekilde ocağıma alıyorum soğanlarımı. Bunları bir güzel kavuracağım. Şöyle göz kararı bir iki yemek kaşığı civarı ayçiçek yağımı ekliyorum. Şu şekilde kavrulması için bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir güzel kavrulan soğanlarımı biber salçamla domates salçamı da ekleyeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yarım yemek kaşığından az biber salçası ekliyorum.
Şöyle bir yemek kaşığı da domates salçası ekleyip güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Çok lezzetli olacak arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi patatesini ekleyeceğim. Şöyle. Şu şekilde doğradığım patatesleri ekleyip onları da soğan ve domates salçasıyla beraber kavuruyorum arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi biraz onların da kavrulmasını bekleyeceğim. Ondan sonra önceden kaynatmış olduğum suyumu ekleyeceğim. Soğanlarım, patateslerim, soğanlarımla yağımla beraber güzel kavrulduktan sonra üzerine sıcak suyumu ekliyorum şimdi arkadaşlar. Şöyle üzerine geçecek şekilde önceden kaynatmış olduğum suyumu ekleyip kaynamaya bırakacağım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz yemeğimizi. Evet arkadaşlar, yemeğim kaynamaya başladı. Şöyle göstereyim. Uf, çok güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Şimdi köftelerimizi, una buladığımız köftelerimizi yavaşça ekliyoruz. Şöyle kenardan kenardan şu şekilde ekledim. Yavaşça karıştıracağım. Şöyle yavaşça karıştırıyorum. Çok lezzetli bir yemek olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi tuzunu da ekliyorum göz kararı.
Gördüğünüz gibi. Ve kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz kaynıyor. Şöyle bir kontrol edelim. Muhteşem olacak bence. Gördüğünüz gibi. Çok az daha kaynasın. Ondan sonra yemeğimiz pişiyor. Kısık ateşte yavaş yavaş kaynatıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha kaynamaya bırakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim yemeğim çok lezzetli oldu ve çok güzel pişti. Şöyle. Ben şimdi yemeğimin altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. O yüzden kapağını kapatıyorum. Yemeğim dinlendikten sonra sizin için tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğim çok güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi patates yemeği muhteşem oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde sizin için köfteleri tadımlayacağım. Siz de görün. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. İçi de çok güzel pişmiş. Kendi de. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Emin olun çok lezzetli oldu. Ve çok güzel oldu. Bugünlük bizden bu kadar. Yemek Şahane kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarımızı da bekleyiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.